Yasin bana bir tane ver, ben bir tadına bakacağım şimdi.
Dur ben vereceğim.
Tadını merak ettim.
Anne şey ver.
Al bakayım. O zaman oraya çok, şurası çok yanması lazım. Şur. Değil mi?
O kapağı açılınca öyle ondan oldu.
At şuralarını, at odunu. Ben bir odun getireyim. Ben bir odun getireyim.
Oldu mu?
Güzel baba.
Ben bir odun getireyim.
Aa şey verin oğlum.
Ne odunu? Ben de dağa gidersen ben odun getireyim.
Wow.
Çay uğruna mı demleyeceğiz?
Orada çaydanlık var ama.
Çiğ de mi yakacağız? Hmm,
Hem eve hak ediyor, hem oraya.
Hı?
Hem eve hak ediyor, hem oraya.
Karım bu.
Çatalla götüremedim işte. Beceremedim.
Yeter annem yeter. Şöyle top olsun biraz uzun olmasın da.
Yeter ama.
Sıkalım bakalım ince oldu galiba.
Anne çıktı.
Git lan sen. Hadi. Allah sokaktan
Anne çok mu oldu ya?
Götür çok mu koyuyor acaba? Bak bakalım.
Yeter. Ama biraz hissedelim ya. Taban da.
Sanki buldum işte. Şu uzaktan tutuyorum, o da sıkıştırayım.
Kadar dursun.
Ha, onu mecbur süreceğiz ona.
Tabii tereyağı sürebiliriz yani.
Yo, orada o yetiyor işte öyle daha daha kanalana pişer o.
Ha, tamam. Hmm. Arada dökelim.
Ee, ama öyle gidiyor.
Bir damla bir damla dökelim. Çok sürmeyelim.
Ee,
Vereyim mi?
Çok çok çekelim sana.
Oo.
Kırmızılaşmış çekelim.
Güzel.
Atabilirsin çoğunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Uzaklara attık.
Bir.
Annem biraz topak şöyle uzun bir topak olsun, tamam mı?
Onu koca avratlar bile bilemez. Ne yağım kaldı aşağıda. Yağım. Yağ koca avratlar bile bilemez onu fazla.
Ana.
Ben içir basmasın onu. Kıvırlamasına yapmadan şöyle yap, böyle yap.
Ben sana tarif edeceğim. Bence sarıyken çek. Ama biraz ince oldu herhalde ki şunu biraz kalın yapayım.
İçiyoruz valla.
He?
Zaten çay içiyor.
Kaşık olsa ben şunun arasına koyacağım ama.
Ne?
Ya.
Kaşık mı?
Güneş lütfen iki dakika daha gelmeyin.
Ya verebilirim.
Bana da bir bardak su getirin.
Bak tabii çocuğum susuramış.
Ee, arkadaşlar un değil ama. Ama çok şey oldu.
Al al kazanla kazanla su.
Kızım şovunu yapma.
Al korkma ne korkan.
İçecek içecek.
Kazanla su. İçeceğe su. Ha. Kaynar dikkat et ama.
Kaynar mı? Kaynar suyu niye verir?
Hı hı. Değil.
Korktum ya. Kaynar değil.
Bir daha var gel. Ama kızım şovlardan bir tane var. Şuraya.
Ya ben senin şimdi ne
Ha şöyle eline değil de şöyle bir şu. Yeter. Ya hepsi olmaz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkenden kalktık. Ocağımızı harladık. Hamurlarımızı yoğurduk. Kahvaltıya yeni bir halamın pişi şekliyle başlayalım.
Hadi tez.
Bugün kahvaltımızda pişi var.
Anne. Bitti mi?
Biraz gözleme var.
Hepsini daha.
Halalarım iş başında.
Anne un.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne un.
Of çok sıcak.
Hayırlı sabahlar hala.
Hayırlı sabahlar alalım ya.
Biri şapkama
otuz beş derece sıcakta ateşin başındayız.
başıma güneş vuracak.
Betül'e güneş gelmiş. Erken kalktık, erken çıktık ama yine de güneşten kaçamadık.
Hadi ya bismillah.
Betül turist oldu.
Arkadan pişirseydim sen o kadar yanmaz.
Tam turist oldu şimdi.
Bu kadar aklım olsaydı zaten. Uuu, zeki ya.
Kolay gelsin Betül.
Ha, oralar mı geldi?
Sağ olasın.
Ana oraya mı
Betül'ün ekmek açışını özlemiştiniz arkadaşlar. Size birazcık Betül'ün ekmek açışlarından gösterelim. Betül içini de hazırlamış. Maşallah. Halam, hala o taktiği nereden gördün sen?
O içini ben hazırladım.
Kolay olsun diye oyalanmayalım sıcakta diye böyle yapayım dedi.
Hmm, bugün yeni bir şekil deniyor halam. Belki önceden görmüşsünüzdür arkadaşlar. Böyle hamuru büyük açıyor. Sonra
Yok ateşin başında uzun sürmesin diye.
ekstranı mıydı halam? <laughs> Bir anda. Onunla parçalayıp teker teker atıyorlar.
Ekiyorum.
Kolay oluyor çabuk gördün.
Görmeyeniniz varsa, ilk defa görüyorsanız arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Farklı oluyor biraz.
Güzeldir onlar. Var mı boşluk?
Bakın böyle oluyor.
Yok mu?
Küçük pişiler. Böyle çıtır çıtır lokmalık gibi. Burada da gözlememiz var.
Çok güzel oldu.
Sabah kahvaltısına. Halamgil gidecek hem de. Artık biz de son bir kahvaltımızda güzel bir şeyler yapalım dedik. Eniştem de şeyini harlıyor. Semaveri harlıyor.
He. Ne öyle yapayım sen?
Ya bu olmadı ya.
İşte.
Keşkek bak ha. Maşallah.
Üstüne çık. Ah.
Maşallah maşallah.
Bundan da ye bolca.
Şimdi
Hı.
Bundan istediğim kadar yenir.
Şundan da yiyebiliriz. O da taze ekmek sıkıp.
Ona şundan su verecek sonunda.
He, yağ da sürebiliriz.
Hep yağlı zaten.
Hmm.
Şu sağlam mı?
Biraz sürelim tamam.
herkes susmuş oldu.
Sen kullanmayacaksın mı?
Yapalım ben kullanmam.
Keşke sökeymişsin. <laughs> Onu da yollardık.
Cemile ama. Vallahi neyse o haydi gidelim. Lan çok tane.
Bir şey olmaz.
Biraz daha erken dese.
Hmm. Hatta onu gönderiverirdim on kiloyu değil mi mesela?
Daha Mehmet yaylaya nereye gidelim? Yaylaya mı dedim de. Yok, Börekçiye gidelim.
Gidelim dediler de gideceksen gideydin.
Zaten
Sordum ya yaylaya gideceğiz dedi de. Ama böyle bir orada çabuk vereyim. Ne var? Ne var burada?
Zaten. Ha.
Yok diyorsun işte.
Bak kamera arkasında.
<laughs>
Kimse olmaz.
Gideydin sen de işte onlarla.
Mustafa.
Hmm.
Mustafa'yı bir ara.
Bana gidelim dediler.
niçin?
Kim?
İş vardı <laughs> Mehmet abi.
Misafir gelecek diyeydim oğlum.
E, gidip geleceklerdi zaten. Geri gelirdim. Gene gelirdim.
Ne misafir gelecek desem. Unuttum.
Benim aklımda işte.
Çay demlemiş
Hayır vallahi bilir. Verdin mi?
Nasıl? Ben iki tane yedim.
Düveye bir poşette
E, Hak İbrahim Hakkım var ya.
Var bir şuradaydı var. Onlar alıyor.
Onu alsın diye biraz.
Dört. Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Ne yedim?
Bir de altı olsun hadi. Yasin şundan yemedin değil mi? Al.
bir poşette çiçeğe yiyecek.
Çiçeğe mi?
Şey.
Düve.
Neyi?
İski kumpir vermiş bir poşet.
E, nerede? Aa.
Düve inek değil onda. <laughs>
Çiçek deyince ben daha hiç aklıma gelmedi bir şey.
Dün abi de o çiçeği soruyor. O öldü dedim abi.
Hangi? Şuradaki var mı?
Aygır abi dün.
Hmm.
Geçen sene de gelmiş baba.
Ne oldu? Ne oldu? Yanlış oldu.
Aa, geliyor.
Kapat orada.
Araba mı?
Biber bahçesi var çünkü.
Bak altını askıya almış altını. Altı tabana bak, sırta değmiş bak. Ön teker boşta yani. Altını sırta vermiş yani.
Otuzdan bin dokuz yüz doksan yediye kadar hesapta Yasin abi. Evet, dedemin yaşı hesapta. yirmi, on, yirmi. Anne, dedem kaç yaşında öldü? seksen iki. E benden de küçük. Anne bak, evimin güllerini sulamıştık, baksana.
Ya sen ne iş görüyorsun? He? Bunlar çeksene ne? Bahçe bakımları.
Kolay gelsin hala.
Sağ ol adam bakay. Daldık ama
Daldın ama yok mu?
Sokeniyor var, fasulyesi yok. Görsünler işte bu sene fasulyeler. Yok.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. İkindin oldu. İkindi yürüyüşüne çıktık hep beraber ailecek. Bahçeye geldik şimdi. Fasulyelere bakmaya geldik ama pek bir fasulyemiz yok. Bu sene sıcak geçtiği için bir de erkenden geçmeye başladılar gördüğünüz gibi.
Getir götür.
Biraz hastalık var. Önceki senelere göre biraz az olacak bu sene. Hatta yani ne kadar alabileceğiz onu da bilmiyoruz. Şu anda böyle. Bahçemizde kabaklarımız büyümüş ama her yeri kaplamışlar.
Koken Yasin bir daha günlük kabak ekmiyor mu? İyi olmuyor. Bu çok dökmüyor.
Bu yayılmış arkadaşlar. Bakın çiçekleri var ama kabakları nereye gitmiş bunlar?
Bunlar çok dökmüyor. Bunlar çok dökmüyor.
Kabağı yok bu sefer. Aha bir tane burada var. Taze bitmiş. Yolay mı malı kabak?
Yok. Yok.
Burada bitmiş bir tane. Şuna maşallah. Tontiş tane bir şey. Biz kabakları fazla olduğunda kurutuyoruz arkadaşlar. Bayağı tatlı oluyor. Güzel oluyorlar. Bahçenizde fazla oluyorsa kurutarak
Azı.
de şey yapabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz.
Nasıl?
Hı?
Bunun altında bakalım.
Şunu da yolayım mı? Bakın burada da var küçük.
Bu.
Tamam ya.
Kızartma yapalım.
Hı. Yol alın.
Ben niye kabak göremedim de sen gördün hadi.
Fasulye kurdu. Şu düştü oğlum.
Ben senin köylerini görmüyor.
Daha iki tane sallanıyor.
Hı?
Bak peki.
Ne ya?
Fasulye. Koyun. Kaçın.
Ya kabak kabak.
Ha ben kabak bilmedim sen.
Evet arkadaşlar, bahçedeki işlerimizi tamamladık. Halamgil önden yavaş yavaş gitti. Betül'le ikimiz de arkada kaldık. Biz de yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Akşam oldu ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen canınız çektiyse hakkınızı helal edin. Güzel yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz bize abone olarak destek verebilirsiniz. Ve bugüne kadar bize destek veren bütün abonelerimize tekrardan çok teşekkür ederiz. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.